Merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Ah, eve şimdi girdim ve size abartısız bir şekilde doğal halimle soğuktan nasıl korunduğumu, tipimi göstermek istediğim için girer girmez kamera açtım. Eldiven, soğuktan koruması için kalın pamuk maske, kulaklık, kaşmir tüylü bere. Ay şundan da kurtulalım. Ve bir de e, bu uzun battaniye gibi olan paddingimin, uzun paddingimin kapşonu da vardı kafamda. Şöyleydim yani. Ah, içimde de yünlü elbise var. Bu şekilde geldim eve. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikte olacağız sizinle. Aslına bakarsanız videoyu yarın çekmeye başlayacaktım. Çünkü yarın ben, Cinsu ve Cinsu'nun annesi yani kayınvalidem üçümüz buluşup birlikte güzel bir öğlen yemeği yemeği planlıyoruz. Yemek yiyelim dedik. Ama genelde çıkmadan önce ben böyle son dakikalara bıraktığım için işte makyajımı, rimelimi sürmeyi falandı filan diye hep böyle o videonun girişini çekemiyorum. Sonra yolda şurada burada bir yerde merhaba arkadaşlar şuraya gidiyorum falan diye böyle hızlı hızlı bir giriş yapmak zorunda kalıyorum. Ben de önceki günün akşamında işten gelir gelmez hem size böyle nasıl Robocop gibi giyindiğimi göstermek istedim. Hem de güzel bir giriş yapmak istedim videoya şöyle sakin kafayla. Bundan bir önceki videoda alıṣveriş videosuydu. Size böyle oturup aldıklarımı göstermiştim. O videoda arkadaşıma ve kayınvalideme aldığım hediyeler vardı. Gelirken Daiso'dan onlara böyle hediye kutuları aldım. Şimdi birazdan onları birlikte paketleyelim sizinle. Bir şu hediye kutusunu aldım. Geçen videomu izleyenler bilirler, hatırlayacaklar. Kayınvalideme şöyle bir terlik almıştım. Hem terliğin rengiyle uyumlu hem de tam böyle bedeni uyacak şekilde o güzel bir hediye kutusu aldım. Daiso'dan, yani Kore'nin bir milyoncusundan. iki bin wondu bu kutu. Bunları birazdan birlikte paketleriz. Bir de e, yine geçen videoyu izleyenlerin bileceği arkadaşıma şöyle dört tane multibalm yüz balm almıştım nemlendirici. Onları koymak için böyle bir tane tatlış bir kutu aldım. Şöyle şu kısmı magnetli olduğu için daha sonrasında yine içine bir şeyler koyup böyle makyaj malzemesi, takı, küpe vesaire saklayabilir diye düşündüğüm için böyle aldım. Yoksa bunun da böyle pembelisi, morlusu, çiçeklisi, böceklisi vardı ama hepsinin ağzı normal kutuydu. Bu tek magnetliydi. O yüzden ben de bunu tercih ettim. Bu da tatlı. Arkadaşlar maalesef az önce çektiğim görüntüleri izledim. Ben yine başka yerlere bakmışım. Kusura bakmayın. O yüzden bu sefer sizin sadece bunları göstererek çekeceğim. Yoksa gözüm yine aynaya kayacak. Ama söz veriyorum bir daha kendimi arka kamerayla çektiğimde dikkat etmeye çalışacağım. Öncelikle şu terliği alıyoruz. Şöyle koyacağız. Ana girmeyecek mi kız? Nasıl sığdırsam? Şöyle koysam oluyor mu? Sanırım oluyor. Biraz kutuyu açınca böyle garip bir görüntü olacak belki ama sığdı mı? Sığdı. Tamam. Bu terliğimiz doğum günü hediyesi. Şöyle kadınlara özel multivitamin almıştım. üç tanesi otuz bin mi neydi? Bilerek üç tane almıştım ben de, hani sayı arttıkça aldığınız vitamin kutusunun sayısı arttıkça fiyatı uygunlaşıyordu. Ben de üç tane aldım. Birini kayınvalideme veririm diye düşünmüştüm zaten. Bu bahaneyle doğum gününde sağlıklı ol ve hep bizimle kal mesajı veriyormuş gibi oldu. Şöyle terliğin yanında garip mi olur acaba koysam? Aman bir şey olmaz. Hepsi aynı yerde olsun. Böyle onu da oraya koydum. Tamam. Şöyle bir hediyemiz hazır. Şimdi de sevgili güzel arkadaşımın hediye kutusunu yapalım. Şu balmları kutularından çıkartıp koyacağım. Çünkü zaten o kutularıyla saklamayacak. Gerek yok. Hem size de bir göstermiş olurum nasıl bir şey olduğunu. Şu şekilde. Detayına çok girmeyeceğim bu sefer. Çünkü önceki videomda anlatmıştım. Bunu yüzünüze, yanaklarınıza vesaire sürüyorsunuz. Nemlendiriyor. O kadarını söyleyeyim. Evet, bu kutu da bunlara tam geldi. dört tane multibalmımızın hepsini şöyle koysam olmayacak. Neyse, sığdı böyle hepsi. Bu da hazır. İyi ki varsın Daiso, evimizin, doğum günlerimizin, hayatımızın her şeyi. Yine günümü kurtardı yani. Evet arkadaşlar, paketlemeyi yerde yapmıştım. Direkt telefonu yatağın üstüne koydum. Yerden devam edeceğim çekmeye. Şu an ön kamerayla çekiyorum. Yüzümde dalgalanmalar falan olabilir. Ama en azından gözlerim sağa sola kaymaz artık. Yine hani size bakıyor olurum. Bir de bugün çarşıdan gelirken şöyle iki tane çorap aldım. Onları da size göstereyim ve bugünkü videoyu bitirelim. Yarın sizinle görüşürüz artık tekrar. Şöyle bir tane, ben bunu AliExpress'te hep görüyordum ama güvenip alamıyordum. Şöyle termal ısıtıcılı, ten renginde bayağı kalın, içi polar kilotlu çorap aldım. Bu yeni bir şey değil sizler için. Çünkü geçen sene Türk influencerlarda, YouTuber'larda falan görmüştüm ben bunu zaten. Hatta çok fazla dövmeleri olan Ece Çetin diye çok sevdiğim, takip ettiğim bir YouTuber kız var. Ece'nin bacakları falan da hep böyle dövme şey. Bunu giyip işte mini etek ya da mini şort giyiyordu üstüne, şey diyordu. Yıllardır bacaklarımı hiç böyle dövmesiz görmemiştim. Hani bu ten rengi olduğu için yine bacak illüzyonu sağlıyor çünkü. Ama çok kalın olduğu için de tabii ki de dövmeyi vesaireyi her şeyi kapatıyor. Gerçekten dediği gibi kapatır yani dövmeyi. Şöyle bakın, içi kalın. Umarım memnun kalırım. Bunu aldım. Bu beş bin wondu. AliExpress'ten daha uyguna geldi. Yine Made in China ama hatta bence bu AliExpress'teki ürünün aynısı olabilir. Ama bir tane de şöyle kahverengi, yünlü, kilotlu çorap aldım. Bunun içi öyle termal vesaire değil ama yine de bayağı sıcak tutar. Bu sekiz bin wondu.
Yani şunun daha sıcak tutup termal vesaire olması ama sekiz bin, beş bin won olması ama bunun normal düz yünlü bir kilotlu çorap olup sekiz bin won olmasının tek sebebi arkadaşlar bunun Kore malı olması, bunun Çin malı olması. Kore'de Kore malı her zaman daha fiyatlıdır ama Kore mal, ama Kore malı <laughs> gerçekten kalitelidir. Siz de Kore'ye geldiğinizde Kore malı ayakkabılar, çantalar, şunlar bunlar gördüğünüzde içiniz rahat bir şekilde güvenle alabilirsiniz. Hani bir ayakkabı üç liraysa diğeri on beş liraysa bilin ki biri made in China'dır, biri Kore'dir. Tek farkı budur yani. Neyse arkadaşlar, daha fazla konuşmayayım. Kilotlu, çoraptı derken çenem uzuyor da uzuyor. Bundan önceki videoda video çekme motivasyonum yok demiştim. Şimdi de çenem düştü. Çok motivasyon geldi bana. Yarın görüşürüz sizinle. Kayınvalidem hemen Seul'ün yan tarafında başka bir şehirde yaşıyor. Biz onun bulunduğu şehre gideceğiz. Böyle metro ile otobüsle bir saat falan sürüyor sürmüyor. İzmir, Manisa gibi. Orada böyle güzel açık büfe bir restoran var. Bizim her buluştuğumuzda hemen hemen neredeyse gittiğimiz ve çok sevdiğimiz. Orada yine yemek yemeyi planlıyoruz. Ee, muhtemelen kayınvalidem vesaire videoya çekmem ama çekebildiğim kadar ortamı, yolu vesaire gün içerisinde yediğimiz yemekleri gösteririm, sizlerle paylaşmaya çalışırım. Kayınvalidem çok utangaç bir insan zaten, videoya çıkmak isteyeceğini zannetmiyorum. Ben de öyle konularda kimseyi zorlayamam zaten. Kendi eşimi cin suyu bile zorlayamıyorum ki annesini mi zorlayayım. Bunu da böylece açıklamış olayım. Şimdilik hoşça kalın. Yarın görüşürüz. Bay bay. Eski zamanlar gibi kapatalım parmakla. Merhaba arkadaşlar. Hazırlandım şimdi. Tabii ki de dün akşam size bahsettiğim gibi her şeyi son ana bıraktığım için hiçbir şey video çekemedim. Kahveyi size çektim. Sonra cumburlop hazırlanmaya başladım. Bu o bahsettiğim Rümeysa'cığımın bana H and M'den aldığı hediye çanta. Doğum günü hediyem yani. Ama adını sanırım ilk defa söylüyorum. Hep arkadaşım arkadaşım demiştim. Rümeysa isimli tatlış bir arkadaşımın hediyesi. Bu sizinle birlikte aldığımız, daha doğrusu size gösterdiğim tokam. Yemek yerken rahat edemiyorum çünkü. Saçlarımı da böyle bugün birazcık dalgalı yapasım geldi. Neyse böyleyim bugün. Birazcık krem rengi, sütlü kahve tonlarından gittim. Bunların benim renklerim olduğunu düşünüyorum. Seviyorum bu tonları. Neyse arkadaşlar, az sonra bir yerlerde görüşürüz. Hop kaçtık biz. Hello. Ben ne kadar krem kahve beyazsam cinsi de o kadar siyah. Karaların çocuğu. Ay videoyu hep dik çektim ya. Neyse o kısımları dik ekleyeceğim. İdare edin. Asansörün aynasının leşliği. Kapıyı açınız beyefendi. Teşekkür ederim. Sonbaharın yaprakları hala burada. Çok güzel. La la la. Uzun zamandır video çekmediğim için kendimi bir garip hissediyorum açıkçası söylemek gerekirse.
Otobüsten indik arkadaşlar. Şimdi metro bekliyoruz. Bu metro durağı açık bir durak ve bayağı ana caddeye yakın. Bugün hava çok güzel şansımıza. Yine bulutlar harika. Hemen böyle dönünce metro. Arkadaşlar şimdi geldik o söylediğim diğer şehre. Ama dün akşam da söyledim size, ne kadar çekebilirim bugün, ne yapabilirim bilmiyorum. Çünkü siz de biliyorsunuz ki kayınvalidemle buluştuğumuzda hiç video çekmiyorum. Onun zaten çıkmak istemeyeceğini biliyorum da. Hani ben de onun yanında çekinir miyim etrafı bile çekerken ne yaparım bilemiyorum. Hiç deneyimlemediğim için. O yüzden çekebildiğim kadar çekeceğim diyelim.
아, 여기 엄마.
Aman. Arkadaşlar burası acayip kalabalık.
유튜브 찍어서 올리는구나.
Şöyle göstereyim hemen. O yüzden etraf falan çekemedim. Tabağımı gösterebilirim size. Böyle çeşit çeşit yemekler aldım. Çok azla başladım. Yedikçe gidip gidip tekrar alacağım. İnsanlar biraz azalırsa belki size gösteririm. Açık büfe çünkü burası.
말이 되냐?
어제도 그랬는데 뭐.
음.
되게 싸게 나왔네?
근데 지금 그랬는데 내년 되면 어떻게 바뀔지 모르니까 지금은 아무리 싸게 내놔도 어떻게 할 수 없는 상황.
Günaydın arkadaşlar. Merhaba. Dünkü kokoş halimden, makyaj halimden sonra bugün böyle dağınık bir şekilde karşınızdayım ama yapacak bir şey yok. Ev hali.
Dün farkındayım, sizler için fazla bir şey çekemedim ve karar verdim ki ben bir daha kaynanamla buluştuğumuzda video çekmeye hiç yeltenmeyeceğim bile. Çünkü olmuyor. Yapamıyorum yani. Neyse. O yüzden de video çok kısa olacağı için bugüne videoyu uzatmaya karar verdim. Uyanır uyanmaz ilk olarak şöyle size de göstereyim. Çamaşır makinesi çalıştırdım arkadaşlar. Bu çamaşır makinemizi daha önce size göstermiştim ama bayağı bir oldu göstereli. Hadi bir kere daha göstereyim. Artık Türkiye'de de var mı böyle bilmiyorum ama şu şekilde çamaşır makinemiz. Şurada deterjan ve yumuşatıcı gözü var. Normal böyle açık. İçini çok göstermiyorum. Şimdi çamaşırlar şey olmasın. <laughs> Rezilliğimiz ortaya çıkmasın. Şu şekilde bir çamaşır makinesi. Denişük. Şu gördüğünüz mavi kısımlar filtre. Onun içine saç, kıl, tüy vesaire toplanıyor. Aynı bu kurutma makinelerindeki mantık gibi. Çamaşır işlemi bittikten sonra çıkartıp yıkayabiliyorsunuz. Neyse, bu da böyle bir detaydı. Bunu da göstermiş oldum. Bu arada çamaşır makinesi tam on iki litre şeyde çok rahat oluyor. Battaniye vesaire yıkarken o kadar rahat oluyor ki çamaşırı şuradan şöyle çıkarması, koyması çok rahat oluyor. İçi geniş olduğu için de çamaşırı normal çamaşır makinesine göre daha az kırıştırıyor. Niye bunları bu şekilde söylüyorum? Eğer ki Kore'ye gelirseniz çamaşır makinesi alacaksanız hani bizim Türkiye'deki çamaşır makinelerinden değil de bunu da düşünebilirsiniz. Gayet başarılı yani, aklınızda olsun. Neyse, şimdi çamaşırımızı kaldığı yerden devam ettirelim. Arkadaşlar burası bizim minik, mini minnacık oturma odamız. Çamaşırları genelde oturma odasına seriyorum. Bilenler bilir. O yüzden de çamaşırları sermeden önce önce bir burayı süpüreceğim şimdi ki daha sonra çamaşırları serince çünkü süpüremiyoruz. Arkadaşlar ani bir kararla mahallede marketine gitmeye karar verdik. Kararla karar vermek. Her neyse işte. Soğuk olduğu için şöyle ben de maske taktım. Hem de çirkin yüzümü <laughs> kapatıyorum sabah sabah. Şöyle Koreli teyzelerin sembolü olan pazar arabasından bende de var. Onu da aldık. Çünkü biraz fazla bir şeyler alma ihtimalimiz de var. Bununla taşıması çok rahat oluyor. Arkadaşlar böyle kızarmış köfteler, sehular. Buraya Türkçesini yazacağım. İnanın şu an aklıma gelmedi. Ekmekler var. Sarımsaklı baget ekmekleri. Aa şey, karides karides var. Böyle bakın hazır hamburgerler, bibimbaplar. Size çok gösterdim bunu. Jinsu'nun buraya gelme sebebi şu an bibimbap. Böyle kimbaplar var.
Hemen yan tarafta da böyle bir sürü kızarmış tavuklar vesaireler vesaireler. O kadar çok çeşit var ki. Ha bakın şu şey. Kore pancake'i. Burası mahalle marketi ama bayağı güzel büyük bir market. Öyle küçük değil. Zaten size göstermiştim G S Fresh Market'i. Ay merhaba canlarım. Jelibon sevenler. Geçen gün Cinsu şu cipsten almıştı. Bir tanecik yedim. Çok güzeldi. İçinde de domuz katkısı herhangi bir şey yok. Kore'ye gelirseniz şöyle size birazcık uzun çekeyim de. Bunu mutlaka tadına bakın. Biz bayıldık. Cinsu ile yaşamanın en güzel tarafı o böyle şeyler kendine aldığında ben içinden bir ya da iki tane yiyip nefsimi köreltip hem de tadına bakmış olabiliyorum. Tek başıma gelip şimdi bunu merak edip alsam hepsini yiyeceğim. Kilo alacağım. Hiç gerek yok. Bu arada kiloma takıntılı olduğumu falan düşünenler var. D M geldi birkaç tane Instagram'dan ama arkadaşlar ben eskiden çok kiloluydum. O yüzden de ve çok kolay alıyorum dikkat etmeyince. Benim hayatımda her zaman diyet, kalori, sağlıklı yaşamak, temiz beslenmek olmak zorunda yani. Yoksa kilo alıp mutsuz oluyorum. Ben bu kendim için geçerli. Yoksa ki kilolu insanlar mutsuz olacak diye bir şey yok. Ben öyleyim. Neyse bu konuyu da böyle kısaca açıklamış olayım. Hazır cips, kalori falan demişken. Bu arada şu anda vermek istediğim kilonun hemen hemen hepsini verdim. Normal sağlıklı kilomdayım. Şimdi ikinci marketimize gidiyoruz. Tipim yine böyle. Şu maske o kadar rahat ki. Kesinlikle soğuk havalarda muhteşem. Yani Türkiye'de yaşayan insanlar da kullanmalı bence bunu. Yüzünüz sıcaksa vücudunuzun geri kalanı da sıcak oluyor sanki. Yani bana öyle geliyor. Cinsu zaten her zaman kullanıyor. O normal hali öyle. Bugün yine biz market kuşuyuz. Bir market yetmedi, öbürüne bakacağız. Yine sadece bakıp geçmek zorunda olduğum reyondayım. Canlarım benim, merhaba. Elbet bir gün buluşacağız. Arada sırada ben de kaçamak günleri yapıyorum. O zamanlarda görüşüyoruz. Sizinle de paylaşıyorum zaten yediğimde genelde.
Arkadaşlar marketten eve geldik. Şimdi hemen Türk kahvemi yapıp içmek istiyorum. Bugün değişik başladım güne. Kahve içmeden... Ay bir dakika birlikte bir konuşalım. Normalde benim günlük rutinimde kahve, spor, sonra ev işleri vesaire vardır. Bugün tersi oldu. Uyanır uyanmaz çamaşır açtım. Sonra evi süpürdüm. Sonra markete gittik geldik. Çamaşırları astım falan derken kahvemi daha şimdi içeceğim. Bu arada rutinimi biraz değiştirdim sizinle görüşmeyeli. Artık sporu sabah değil akşamları yapıyorum. Çünkü spordan hemen sonra yıkanmam gerektiği için, havalar da buz kestiği için gördüğünüz gibi maskesiz çıkılmıyor bile soğuktan. Akşamları hani duşumu alıp saçımı kurutup uyumak daha mantıklı oluyor. Sabah duş alıp ne kadar kurutsan da saç insanın nemli kaldığı için o şekilde dışarıya çıkmak hastalığa davet oluyor tahmin edebileceğiniz gibi. Neyse öyle. Şimdi birlikte kahve yapalım. Kahveden sonra da size, daha doğrusu kahve olurken biz kahveyi bir atalım şuraya makinemize. Kahve olurken biz de marketten aldıklarımıza birlikte bakalım. Yine bu videomda tabii ki de marketsiz olmaz. İlla ki bir market ya da bir Daiso olmalı. Ne yapalım? Benim hayatta böyle. Evet arkadaşlar, aldığımız her şey burada. İki tane markete gittik söylediğim gibi. Bir tanesi Home Plus'tı. Eskiden Türkiye'de Kipa vardı ya, Kipa'nın Kore'deki şubesi gibi düşünebilirsiniz. Aynı şirket bildiğim kadarıyla Tesco Kipa. Ee, oradan aldık bir şeyler. Bir de hep gittiğimiz G S Fresh mahalle marketinden bir şeyler aldık. Şimdi hızlıca bir göz atalım. Şöyle iki tane yumuşak tofu aldım. Yani dubu aldım. Bu da bir alana bir bedava böyle, yani one plus one deniyor genelde Kore'de. One plus one iki tanesi iki bin üç yüz otuz wondu. Gerçi bunun fiyatını söyledim ama her şeyin fiyatını da hatırlamıyorum. Olmadı sağa sola yazarım fiyatlarını sadece ürünleri gösterip. Home Plus böyle yoğurt çıkarmış. Aynı No Brand'in yoğurduna benziyor işte. Şeker vesaire yok içinde. Fiyatı da gayet uygundu. Denemek istediğim için bunu aldım. Normalde G S Fresh mahalle marketinin de kendi yoğurdu vardı. Onu alıyordum ama onu piyasadan mı kaldırdılar yoksa yenileyip yeniden mi hani piyasaya sürecekler, ne yapıyorlar bilmiyorum. Yok ne zamandır. Bir, bir buçuk aydır bulamıyorum. Ona e, muadil bir şey bulmam gerekiyordu. Yoğurt bulmam gerekiyordu. O yüzden de bunu denemek istedim. Umarım tadı güzeldir. Yine şekersizdir. Hem fiyatı uygun hem de Türk yoğurdu gibi en yakın yoğurtlardan biri ise, tadı benziyorsa bununla devam edebiliriz hayatımıza.
Şöyle Cinsu'ya bibimbap yaparken vesaire işte yemek hazırlarken kullanmak için yosun tozu aldım. Bu yosun tozunun içinde susam yağı, biraz tuz, çok az şeker ve yosun oluyor. Hepsini böyle karıştırıyorlar. İşte pirincin üstüne koyunca güzel oluyor. Böyle pirinç topları yapınca güzel oluyor. Bütün Kore yemeklerinde hani pilavın, pirincin girdiği bütün yemeklerde bunu içine karıştırıp tükettiğinizde çok lezzetli oluyor. Bu da böyle ikili satılıyor. Bundan aldık bir tane. Mantarlarda indirim vardı. Ben de hemen onları kavurup böyle soğanlı, sarımsaklı güzelce dolaba atarım. Hafta içerisinde az az yerim diye düşündüm. Öyle çok pratik oluyor haftalık yemek hazırlığı yapınca. Aşırı ucuzdu yalnız. Zaten bin won ucuz, kendi normal fiyatı bir de daha da ucuzlamıştı. İki tane aldım. altı yüz won'dan tanesi. Nadiren ben ama genelde Cinsu şu şekilde granola, mısır gevreği yemeyi kahvaltıda çok seviyor. O yüzden böyle badem içerikli, bademli bir tane mısır gevreği granola karışımı aldık. Onunla tüketmek için de şöyle süt aldık. Cinsu'nun şeyleri, e, zararlı abur cuburları <laughs> geliyor sırada. Şunda bunu hiç yemedim diyebilirim. Yani yedim de hani bu markayı yemedim. Butter waffle diyor. Muhtemelen waffle tadında, hani tereyağlı waffle tadında kırıntı böyle bisküvi gibi bir şey yani. Ben şunu çok seviyorum. Normal kurabiye bildiğiniz biraz biskreme benziyor diyebiliriz. Ama içinde geleneksel Kore pirinç keki var. Böyle yumuş yumuş mocha'ya benzeyen o oluyor. Çok seviyorum. Muhtemelen bundan da bir tane yiyip bundan da bir tane yiyip tatlarına bakarım Cinsu bunları açıp yiyeceğinde. Yemiş olursam şununla ilgili yorumumu aşağıya yazarım. Bunu zaten söyledim. Bu çok güzel. Bunu tavsiye ederim. Gelince deneyebilirsiniz. Ve yine klasik bibimbap aldık Cinsu'ya marketten. Ama bibimbap eve getirene kadar yolda zaten bayağı bir sallanıp karışmış. Şu hale gelmiş. Ama şu üstünde gördüğünüz sebzeleri altından pirinç çıkıyor. O pirinçle birlikte karıştırarak yeniyor. Bibimbap, bap pirinç demek, bibim de karıştırmak demek. Yani zaten karıştırılmış pilav, pirinç anlamına geliyor yemeğin adı. Yolda da kendinden biraz karışmış, sorun değil. Koca ve tugesassu. Daha sonra da yine Cinsu arada sırada böyle yemeği sevdiği için, nadiren de olsa yediği için kendine şöyle ramyon almış bir tane. Arkadaşlar çamaşırları makineye atmadan önce üstünde herhangi bir leke varsa onu bununla sürüp çok az çitileyip makineye atarsanız kesinlikle çok güzel çıkarıyor. Daiso'da satılıyor normalde. Hep Daiso'dan alırım ama bugün markette de görünce marketten aldım. Fiyatları aynıydı zaten. Evde de az kalmıştı. Evet, minik minik market alışverişimiz bu kadardı. Bu arada muhtemelen arkadan gelen bik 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 sesini duydunuz. Videonun çekim süresiyle kahvenin bitme süresi birbirine tam denk geldi. Hadi şimdi kahvemizi içelim.
어때?
하나만 산 줄 알았으니까. 두 개 있어도 되지. Arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Bir de mandalina aldık marketten. Kutuyla aldık. Kutuyu göstermeyi unutmuşum. <laughs> Şimdi kahvenin yanında Cinsu'yla birlikte biraz mandalin hüpleteceğiz. Hadi bize afiyet olsun. Ama güzel duvar diye bilmiyorum. <laughs> Niye aldığımı ben de bilmiyorum ama aldım. Arkadaşlar artık kahvaltı zamanı benim için, saat dörde geliyor. Ben yine yeni yapacağım kahvaltımı. Gerçi benim kahvaltım mandalin ve kahveydi. Bir ara kahvaltı, ben normalde kahvaltı zaten yapmam. Günde iki öğün yerdim ama son bir iki aydır kahvaltı da yapmaya çalışıyordum. Kendimi zorluyordum. Hani günlük alacağım proteinimi üç öğüne bölerek, ama arkadaşlar bir buçuk ay denedim. O kadar zorlayıcıydı ki sabah uyanıyorum aç değilim. Sırf yemiş olmak için yemek istemedim. Vazgeçtim. Bugünkü kahvaltım böyle bol miktarda, bu bayağı böyle iki porsiyon neredeyse büyük tarhana çorbası ve yanına kendi yaptığım turp turşusu. Böyle biraz Kore kimçisine de göz kırpıyor ama şeker yok içinde falan. Tamamen uydurup göz kararı istediğim malzemeleri koyarak yaptığım böyle bir turşum var. Bugünkü kahvaltım böyle olacak. Evet arkadaşlar, şimdi haftalık yemeklerimi yapacağım. Sizinle hazırlayalım. Şöyle çorba yapacağım. Ben böyle iki tane aynı çorbadan yapacağım ama bir tanesi Türkiye'den gelme Piyale markasının şehriyeli tavuk diye geçiyor. Bir tanesini de Kore'den aldım ama Maggi'nin ve şurada o yüzden de chicken noodle soup diyor, yani şehriye yerine noodle yazmışlar. Ama aynı çeşit. Bundan sadece bir tane yapınca bana iki buçuk üç gün gideceği için ben bir haftalık ya da bir hafta olmasa bile en az bir beş günlük hazırlamak istediğim için iki tane çorbayı birleştirip tek tencerede yapacağım. Bu Kore'den aldığımla Türkiye'den aldığımın arasındaki fark, bu bizim bildiğimiz normal şehriyeli tavuk çorbası. Bu da şehriyeli tavuk çorbası ama bunun içinde ekstra böyle baharatlar varmış. Henüz tadına bakmadım yani çünkü pişirmedim ama bakın şu üstteki o. E, içinde baharatlar var ve kokusu çok güzel. Çok güzel kokuyor. Bizimkinden daha güzel kokuyor. <laughs> Yani birleştirmiş oldum. Aynı çorbadır diye düşünmüştüm ama değilmiş. İyi oldu. Baharat severiz. Arkadaşlar çorbamız bir yandan olurken ben de şu marketten aldığımız mantarları kavurmak istiyorum dolaba atmak için. Şöyle buzluğumda dondurulmuş hazırladığım soğanlarım vardı ve kırmızı biberlerim vardı. Onları tavama ekledim. Bunlar şimdi kavrulurken ben de mantarları hazırlayıp tavaya ilave edeceğim.
Evet arkadaşlar, burada artık videonun sonunu çekeceğim. Umarım güzel, beğen, beğenerek zevkle izleyeceğiniz bir video olmuştur. Ben yine hem kendime çok güzel bir hatıra bıraktım sizinle. Bir buçuk günümü hemen hemen diyebilirim paylaşarak. Umarım sizler için de güzel anlar olur. Beni takip eden az sayıda insan da olsa umarım zevkle izler. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.